Merhaba arkadaşlar. Bugün AutoCAD programında sandalye çizimi yapacağız. Net resimden sandalyenin katı modelini oluşturacağız. Elimizde bir tane net resim var. Öncelikle kurallara uygun çizilmiş bir net resim olması gerekiyor. Bundan faydalanarak sandalyeyi oluşturacağız. Öncelikle şu gridleri kapatıyorum buradan. Şimdi şuradaki kolçak, yan kolçağı gizleyelim. Sağ tıklayarak bunu gizliyorum. Şuradaki çizgilerin kapalı olması gerekiyor. Bunlara üçüncü boyut vermek için bunların kapalı çizgiler olması gerekiyor. Evet, şuradan çizgilerin uçlarını taşıyarak kapattım. Şimdi hatta şunu da gizleyeyim. Evet, press pull komutunu kullanarak buna derinlik kazandıracağız. Klavyeden press yazınca gerisi geliyor zaten. Şuradaki alana tıklayarak bunu şöyle biraz fazla olacak şekilde bunu uzatıyorum. Daha sonra şu ön görünüşten yine devam edelim. Evet, bu press pull komutunda program biraz kasılıyor. Bunu kullanırken biraz bilgisayarı zorluyor. Aynı şekilde buna da böyle biraz abartılı şekilde derinlik kazandırdım. Press pull'dan çıktım. Şimdi buradaki bu sağ taraftaki yan görünüşü çevireceğim. Üzerine tıklayınca tabii şu görünüm modlarından konsept görünümü ve shade'e de geçebiliriz. Şuna geçelim. Evet. Cismi seçtim. Şu an burada görünen gizmo taşıma gizmosu. Yani bunu X, Y, Z eksenlerinde tutarak taşıyabiliyorsunuz. Biz bunu çevirmek istiyoruz şu şeklimizi. Gizmo üzerine gelip sağ tıklayarak rotate'e bastım. Bu arada ortoyu da açıyorum. Buradaki yeşil eksenden 90 derece çeviriyoruz. Daha sonra şu an çevirme işlemi gerçekleşti. Bunu taşıyacağım şeye doğru.
Diğerinin üstüne taşıyacağım. Gizmo'nun üzerine geldim, sağ tıkladım. Move tuşuna bastım. Buradan şöyle ikisini kesişecek şekilde taşıdım. Bu aşamadan sonra intersection komutuyla kısa yolu iğne, klavyeden iğne yazdığımız zaman geliyor. Yazdım. Önce bir cisimlere tek tek tıklıyoruz bu her ikisinde de. Daha sonra Enter'a bastığımız zaman ikisinin kesişim alanını bize veriyor. Sırada şimdi şu ayağın ayak kısmını yapmaya başlayalım. Evet, bir tane şimdi bunu silindir şeklinde olması gerekiyor. O yüzden tam ortadan şu köşeye olacak şekilde bir tane dikdörtgen çizeceğim. Dikdörtgen komutuna tıkladım. Orta noktasından yakalayıp çizgimin şu köşeye kadar bir dikdörtgen çizdim. Bundan sonra revolve komutuyla klavyeden rev yazınca çıkıyor. Enter'a bastım. Çevirmek istediğim cismi seçiyorum. Enter'a bastım. Eksenini seçiyorum. Yine şu iki çizgiyi seçtim. Ve Enter'a basınca buradaki ayağımızın sütunu oluştu. Bunu gizleyelim. İzole ediyorum. Hide Object. Daha sonra 4 tane de ayağı var. Ayağın 4 tane desteği var daha doğrusu. Bunların kalınlıkları kaçmış? Şuradan ölçüsüne bakalım. 1,73. Evet. Bunlara 1,73 kalınlık vereceğiz. Yine press pull komutunu kullanacağım bu iş için. Press pull. Evet. Algılayamadı. Evet, şu an algılayamıyor. Evet, çizgi açık, şurası açık olduğu için algılamıyor. Bunu kapatalım. Tekrar komuta gireyim. Evet, 1,73 1.73 yazdım. Tamam, bunu daha sonra döndürerek çoğaltacağız. Gizli objeleri göster diyorum izole menüsünden. End Object Isolation. Daha sonra şimdi evet, bunu extrude komutuyla çoğaltabiliriz. Yani yükseltebiliriz. Kalınlık verelim extrude. Yani press pull'la da olabilir. Denemek lazım, fark etmez. Bunun kalınlığı kaç? Bunu ölçmek gerekiyordu öncesinden. Önce ölçelim. Dimension.
Şunun kalınlığını 5,19'muş. Extrude komutuna geldim. Bu çizgimi seçtim. 5,19 yazdım. Evet. Burada çizmemiz gereken şeyleri çizdik. Cisimleri. Şimdi bunları yerleştirmeye başlayalım. Öncelikle şunu bir çevirelim. Şöyle bir üstten görünüş şu anda bu. Bunu çevirmiş olalım. Rotate dedim. Şöyle sarı eksende. Yani şöyle bunu çevirdik. Onun haricinde bunu da çevirelim. Şu kolçağı yani. Kolçağı önce bir yeşil eksende 90 derece çevirelim. Sonra kırmızı eksende çevirmiş olalım. Evet. Daha sonra şunu, şu iki ayağı yine kırmızı eksende çevirdik. Bundan iki tane olmuş. Şunu sileyim. Tamam. Evet, üstten görünüşe geçiyorum. Kolçağımı şimdi bu gizmom döndürme modunda sağ tıklayarak bunu taşıma moduna aldım. Daha sonra bunu şu iki eksenin çakışma noktasından yakalayarak taşıyorum. Ortayı kapatıyorum bu arada. Şöyle göz kararı olması gereken yer neresi? Burası herhalde. Yine bakarız tabii diğer görünüşlerden. Wireframe görünüme geçelim. 2D wireframe. Hatta şu bir saniye, şunları biz bir başka noktaya taşıyalım. Diğer çizgilerle karışmasın. Şunu seçtim, bunu seçtim. Şöyle ayrı bir bölgeye alalım. Perspektif görünüme geçiyorum. Evet. Şu ikisini de seçtim. Daha sonra üstten bakalım. 2D wireframe görünüm moduna geçtim. Bunları seçtim. Move Enter. Kısa yolu M.
Şöyle ortaya doğru bir yere bunu yerleştirdik. Tabii şu ayağı da tam orta olacak şekilde taşıyalım. Move komutuna girdim. Bu arada ortayı açtım. Düzgün olması için. Evet. Tabii aslında bunu ortalamış olduk bu şekilde. Şimdi çoğaltalım bundan. Polar Array. Ayağı seçtim. Polar Array'a tıkladım. Benden şimdi eksen istiyor. Eksene tıkladım. Kaç tane olacak? Şu alttan adetini 4 olarak yazdım. Perspektif görünüme bakalım. Evet. Şimdi şöyle katı model halinde bakalım. Tabii şu an bunların yerleştirilmesini yapacağız. Şu kolçağı tuttum. Şöyle taşıdım bir miktar. Tabii o snap'ı kapatmak lazım bu arada. Çünkü bir yerlere takılıyor. Daha sonra kolçağı ve oturma kısmını, sandalyenin oturma kısmını seçerek ikisini birlikte yukarıya doğru taşıdım. Buna önden yandan bakalım. Left görünümden şöyle baktığımız zaman iyi gibi duruyor. Belki şu iki cismi seçip biraz geriye doğru taşıyabiliriz. Yeterli bu şekilde. Şu kolçağı da az daha geriye alabilirim. Tamam, yeterli bu kadar. Perspektif görünüme geçiyorum. Şimdi bunu aynalayacağım diğer tarafa. Veya kopyalayabilirim. Çok önemli değil. En iyisi kopyalayalım. Üstten görünümde bu işlemi yaparsak daha kolay olacak. Seçtim kolçağımı. Copy. Herhangi bir yere tıkladım ve sağa doğru çektim. Bu şekilde yerleştirmiş oldum. Şu kolçağımı az daha, biraz boşluk var, bunu sağa doğru çekip ayarlamış oldum. Perspektif görünüme geçiyorum. Yani kabaca bu şekilde bir sandalye modellemesi yapmış olduk.